Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En eski ve sevdiğim haritalardan bir tanesi arkadaşlar. Yatak kaplama yasak challenge yapan, yavaş yol yapan bir arkadaş. Abi herkes ya hızlı yolu biliyor zaten diyordunuz. Bilmeyen kişilerin hepsi benim takıma denk geliyor herhalde arkadaşlar, anlamadım. Şöyle bir kaplayayım abi.
Ha?
Oğlum yavaş yol yaparken nasıl düştün lan? Yani onu shift'ten elini çekmiyorsun ki yani, nasıl becerdin? Demek ki bu hızlı yolu denedi, olmadı kardeşim. Olabilir bu arada, herkes bilecek diye bir şey yok arkadaşlar. Herif ondan sonra da AFK bırakmaya karar verdi. Abi şimdi hemen şöyle bir kazma alacağım. Tamam mı? Balta malta alayım. Şu şekilde, tamam. Malzemelerimizi toparladık aslında. Yatağı da kapladık, güzel. Artık fırından çıkabilirsiniz bizimkiler. Hiçbir şeye para harcamadığınızı biliyorum. Çünkü ben kaplamaya çalıştım. <laughs> Yellow da bu taraftan geliyor, mecburen gideceğiz abi. Bu tarafa yol yapmışız bir kere. Bu arada daha fazla Bed Wars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Şöyle. Aa, yine düştüm, garip. Aynı hareketleri yapıyorum normalde. O yüzden şaşırıyorum. Şu arkadaş herhalde bugün bizi ayır edecek arkadaşlar. Gerçekten ayır edecek. Tamam abi, neyse sıkıntı yok. Ayrıldı bir şekilde. Bir kılıç alayım. Bir tane daha blok alayım. Şimdi dostlar bizimkiler kapladı, tamam. İyi de kötü de olsa kapladılar.
Aman aman aman.
Allah düşüyordum lan. Yellow geldi mi? Yellow geldi abi. Yellow ne yapmış la? <laughs> Çapraz çapraz gitmiş. Hop bu yönden değil birader demiş kendi kendine. Şimdi elmasları da almışlar abi. Ortaya da gitti Yellow. Bu ne lan? Şuraya da ben blok koyayım bari. Son anda görecek ya. Görmedi.
Hayırdır hemşerim?
Oy tamam. Sonunda kıracaktım, ne güzel. Pingime güvenmediğim için T burada koyacağım bak bloğu. Gördün mü? Yani. Aslında onlar armut değil. O kadar pingim fazla ki benim koyduğum bloğu çok yavaş algıladığı için o kadar geç koyuyor gerçekten. Ben de aslında bunu biliyorum. Nasıl bir şey yapabilirim? Yapamadım. Hop eyvallah kardeşim benim. Hop hop. Ben sadece sarayı oyalıyor gibi oluyorum ya. Dördü de base'de şansım ha. <laughs> Her yere yolu yapmışlar ama dördü de base'de. Abi atlayıp öleceğiz bir ya. Yapacak bir şey yok. Tamam bir tanesini attık bari, ne yapalım. Normal gidersek kıramayız abi. TNT bir şey lazım yani. Herifler iyi kaplamış çünkü. Elması da full gidiyor geliyorlar. Tabii önce zırh olacağım arkadaşlar. Şey yapmadan önce. 2, 3 tamam. 8 zırha biriktireceğim dediğim gibi. Abi kazmayı yine de geliştirip bir tık deneyebilirim. Tamam. Bizimkiler en azından bed kaplamaya çalışan bir arkadaş var. Bayağı bir defans yapıyorlar. Topyekün. Sarıya mı denesem, ortayı mı ele geçirmeye çalışsam, invis falan alsam bir şeyler yaparım gibi geliyor. Emin de değilim. Bu elmasları bunlara bırakma abi. Şuraya at bari, al da. Gel gel diyor. Sen gel kardeşim. Bomban mı var? Hayırdır? Bunun muhtemelen bombası var. Ha, bomba falan yok bunda. Dostum ben şurada sen yalnız o fark... Aa düşmüş.
Ne?
Düşmüş mü geri mi kaçmış? Anlamadım. Hop.
Koyduğum bloğun içine giriyor ya herif. Zaten bir işe yaramazdı yaptığım da. Ya dostum her geldiğimde sen buradasın be. Lütfen artık sal ya. Sal da oyun oynayak be. Lütfen. Şöyle. Bir de köylünün önüne doğru çıkıp alışveriş yapıyoruz. Hah. Biri kırıldı en azından yeşil. <laughs> Kimse kırılmayacak sandım yani. Abi bir kılıç, bir tane de kazma yine geliştireceğim. Aa dur zırh olayım da öyle gideyim bari. Bir tane de zırh olayım. Zırh olabiliyorum. Oldum. Şöyle yap abi. Ya boş boş gidip ölüyorum aslında. Yaptığımda hata yani. Bir gelişmeye çalış, bir şeye çalış değil mi? Base'in önünde kapatmasaydınız iyiydi ya. Abi herifler ekstra cam falan koydu. Ben ortadan emerald toplayacağım arkadaşlar o zaman. Bir iki tane emerald topla. Oo herif elmas zırh olmuş. Vay armut. Yani iki tane daha biriktirse. Şu bir. En üstte bir tane vardı. Ben en üstte çıkar o üsttekini öldürür. Onların elinden de ne topladıysa alırım abi. Ciddiyim bak. Ya sarı o kadar oynamıyordu işte. 4v1 olunca ne kadar oynayamasa oynayamasın abi. 4v1 yani. Armut olsa yine öldürüyor. Su nerede bu tarafta? Suya atlasam inviz alıp gelsem ben bu sarıyı hallederim. Elmastır falan olur abi çünkü. Kesinlikle sarı çözümünü, yani sarıya bir çözüm bulmamız lazım. Çok gelişecekler. Selam kardeşim. Girişi çıkışı çok kapatmazsanız şunları kır mesela. AFK'mız da var. Şöyle bir inviz al sen, tamam mı? TNT'yi de alabilirim aslında lan. Dur bakayım bir. Bomba, blok. Bombayı 3 al. Kazmayı şuraya al. TNT'ye biriktireceğim aynen. TNT'ye biriktiriyoruz. Şu bir taneyi şunun üstüne atayım. Bizimkiler önler diye düşünüyorum ya. Hani bu kadar. Hah tamam. Bir tane daha bomba alabilir miyim lütfen ya? Şuradan vardır bir şeyler. Şuraya atayım. Bir tane daha bomba. Hah kırıldı. Abi base'in bedin üstünde iki tane adam vardı ya. Yemin ediyorum bedin üstünde iki tane adam vardı. Nasıl şey yaptık ben anlamadım. Bir tane vurdum o arkadaşa. İki tane adam varken herif inviz olmuş herhalde. Fark etmemişler de ne hikmet. Dostum ona çözüm şu abi. Şuradan yanına ineceksin. Bak izle. Bak abicim bu böyle kesilir adam. Öldürdünüz mü? Hala öldürememişler. Abicim elmas zırh olan adam gelmiş. İyi abi iyi. Takım menelendiği bir yönden iyi oluyor. Ciddi söylüyorum bak hiç üzülmedim. Çünkü daha iyi oynayacağımı düşünüyorum şu an. Şunu buraya verebiliyoruz mu? Ha. Eminim abi şununla kalmışız ya. İnanılmaz. Kalmak istediğim en son adamla kalmışım 1v1. <laughs> Benim yapacağım şeyler basit. Abi şu tarafa gitmem lazım. Bomba aldılarsa sıkıntı ama. Çünkü bir şey geliştirmemiz lazım. Sharpness, marpness bir şey. Dikkatli. ADŞ.
Ne oluyor lan?
Ne oldu? Bizimki kendi kendine bomba mı attı? Bence öyle yaptı. Çünkü kimse atmadı. Ondan sonra çapraz. Abi tam düşürmelik armut gibi gidiyorum şu an. Abi lagdan düşmeyeyim diye de düzgün yol yapmaya çalışıyorum. Şuraya geçtim. 8 tane abi. Sharpness geliş. Bizimki yanıyor ya. Ölse mi bari? Ya şimdi kendi takım arkadaşım da bombayla düşürüp öldürmek de istemiyorum. O kadar da değil. Ne kadar armut oynarsa oynarsın. Yazık yani çocuğa. Belki oyuna yeni başlamıştır. Yo hızlı yol falan yapıyor. Bu trollüyor abi bizi. Bu trollüyor. Bu armut falan değil. Bu harbi sağlam trollüyor.
Sharpness. Abi bir TNT daha alabilirim. Bir bomba alırım. Gerisine blok alırım. Şimdi aslında ben Yellow'a gider kırarım ha, ben size diyeyim. Çünkü Yellow şu an her yerde. Tanesi geliyor. Ortadan gidebilir miyim Yellow'a? Aslında gitmek de istemiyorum da hop şöyle bir duraklayayım. Belki bomba atmışlardır diye. Herkes eliyor abi Yellow. Bizimkini de öldürsünler diye bıraktım aslında. Tek bıraktım. Abicim. Şu. Tamam. Buradan çık biraz yukarıya. Anladım olayı ya. Dördü de çıktıydı base'den. O kadar güzeldi ki. Mavi mavi bitmiş. Bir yere gidemezsem maviye falan gideceğim de. Herif base'inde. Abi şöyle bir şey deneyeceğim hemen hızlı. Tamam dön. Boş ver. Boş ver, boş ver, boş ver. Tek kalmışım bu arada. Çok iyi be. Orada biri var. Yukarıda da biri var. Yeşil hayatta. Elemanı gördüm çünkü. Bomba atarlar mı? Hop. Kaç, kaç. Kaçın. Yeşil, yeşil. Kırarsın yeşil. Hadi yeşil, güveniyoruz sana. Allah, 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 Allah. Lan oğlum burada golem varmış lan. Allah belanı vermesin senin golem diye mi? Buraları kapatayım, gelemez abi o. Abi bir tane daha vurursa ölürüm yalnız. Bombamı golemi harcamak istemiyorum ya.
Nope.
Canı az kaldı. Tek vuruşluk canı kaldı. Benim de. Tamam öldürdüm onu da, benim cana bak. Benim cana bir bak. Golem koymuşlar buraya ya. Görmedim de. Altı elmanı ye. Altı elmanı ye. Şunları bir atsana buraya işime. Oy burada bir şeyler varmış. <laughs> Çat çat. Aha kırıldı, yes. Gel gel kardeş. Ne oldu lan cücük Ramazan? Hayırdır, elini kolunu sallaya sallaya geliyordun. İstediğin gibi oldu mu? Olmadı mı kardeşim? Ulan yeşil sana helal olsun. Kırdı herifler, öldü gitti lan. Sana var ya helal olsun yeşil. Başka hiçbir şey demiyorum ya. Yeşil kırmıştır ha. Başka kimse yoktu ki zaten. Kim kıracak? Kendi kendine kıracak halleri yok ya. Şuraya geç. Buradan da buraya geç. Kaç? 6. Koruma bir tane geliştirebiliyorum sanırım. Aa burada herifler. Yok değilmiş. Bunların da nerede olduğunu öğrenmek lazım. Ulan var ya ben o kadar o takıma karşı. Takımım çok armuttu, kabul edin abi. Aşırı armut bir takıma karşı takımla. Buraya kadar gelmemiz vallahi mucize billahi mucize. Hemen koruma, hemen koruma. Aslında benim şu an orta ele geçirmem lazım da bakma sen.
Ortaya ele geçiren kazanır abi şu an. Bakıyorum sağdan soldan bomba atacaklar mı diye. Abi yukarıda falan değiller. Yerlerini mi bulmaya çalışsam? En yukarı bir çık. Şu kılıç sallayarak çık bu arada. İnviz minviz olmuşlardır. Bunların sağ solu belli olmaz. 3 tane bombam var, 2 kişi var. Tamam. Şöyle bir bak önce yerlerini gördüm. Orada kule yapıp beklemeyeceklerdir ya. Geçeceklerdir sağa doğru. Lan oğlum kayboluyorlar. Öylesine attım ha bombayı.
اللي شكيت بالي يلي شغلتي بالي بتسهر الليالي.
Oh, oh. Ne? Abi şaka mı bu ya? Yemin ediyorum öylesine attığım bombayla herifi öldürdüm ya. 6 tane. Ha, herifte ok var, ok atıyor. Ben invis jump speed falan alır giderim bu arkadaşı. Buradan beni vurabilir mi? Ben onu göremediğime göre o da beni göremiyordur. Ama arkadaşları söyleyebilir. Abi, büyük hata yaptım ama risk budur. Bak yine golem golem. Oh, tek boşluk varmış orada. Oy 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 oy, bu ne lan? 8 diyor. Korumayı geliştirebiliyor muyum bir tane daha? Yok maalesef. Abi invis jump speed deli gibi bomba al. Sen de ona karşı yay al bakayım nasıl oluyormuş. Şunları şöyle at yukarı artık. Çat çat çat. 2 diye de yerini belirlerim. Başka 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 bir şey alamıyorum. Hızlı vurma cartçut geliştirmeyeceğim. Abi sen şunu at, şunu bir versene. Yerini bir belirleyeyim de sağa sola gittiğinde hemen bulayım. 115 tamam, hala orada abi. Şunu al. Altı elma da al bir sürü. Biraz daha ok alayım. Ben de onu oklayacağım kardeşim. Arkadaşlar şu oyunu kazanırsak muhteşem bir olay olur biliyorsunuz değil mi? Yine imkansızı başarmış oluruz. Ya çünkü o takımla imkansızdı. Kendi kendimize imkansız değildi de. Herif orada, Allah'ım ne olur beni bombayla atamasın. Herifler de boş değil abi, oynuyor. Bütün herkesi sarı kırdı resmen yani. Herifler oynamayı bilen adamlardı ama ok atıyordu. Sen beni nereden görüyorsun lan? Ben seni niye göremiyorum? Ben bunu niye göremiyorum? 65 mi? 63. 62, 61. Bir tane daha şey yaparsa şurada olduğuna inanacağım. 60 metre bura herhalde. Şunun üstünde. Çok enteresan biliyor musunuz? Acayip enteresan. Ya oyunu kaybetmek istemediğim için kendim tehlike atmadan gitmeye çalışıyorum açıkçası. Abi ama deli damarım tabi durmuyor yine. Durmuyor deli yüreğim. İnşallah yol tamdır.
Durmuyor deli yüreğim. Golem bile almıştır bu.
Leyla bulamazsın.
Yeryüzü almıyor bedenimi. GG. Herifte golem varmış harbiden. GG be dostum, GG.
Bu kurşunu yine mi yedin?
Benim kaç killim var? 5 killim var ama 5 3'ü final kill. Çok iyi. İlk başta hiç kill alamadım ki. Bed kırma, bed kırma, bed kırma, hiç kill mil yok ortada. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Gerçekten o takım arkadaşlarım, o dream tipli vardı ya, ona rağmen oyunu kazandık ya. Zaten var ya, dikkat ettiniz mi? Benim takımım öldükten gittikten sonra ben oyunu güzel oynamaya başladım, kazanmaya başladım. O kadar sinir ediyorlar ki. Bak takımlara karşı oynamayı seviyorum ama yanımdaki takım arkadaşlar da oynasın biraz abi. Beni engellemesin. Fırına çöküp beklemesin. Girişi kapatıyor. Üstünde ya kırıldığımızda yemin ediyorum bedin üstünde iki kişiyi gördüm. İki kişi var, diplerinden gelmiş kırmış eleman ya. Ya dibinizden gelmiş ya. Hiçbir ses görünmez bile olsa hiçbir ses duymadınız. Ben bir görünmez olarak girmeye çalışıyorum da ne sıkıntılar çekiyorum ya. Ne direnç var ne bir şey. Fırına çöküyorlar. Armut armut hareketler. Ortaya dümdüz yol yaptı bilmem ne. Saçma sapan. Ona rağmen bak bunlara rağmen kazandık arkadaşlar. Bunlara rağmen win almayı bildik. Harbiden güzel bir oyundu. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer dörtlerin devamının gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.